Evet arkadaşlar, bugün sizler beraber dörtlü oyun oynayacağız. İlk hangi oyundan başlayalım Harun Çelik?
Hmm, bence ne oynasak? Bak sana bir görelik oyun seçeceğim bak şimdi olsan. Bence aha da şunu oynayalım.
Tamam.
Sen seç.
İkin, ikinci olarak da şunu oynayalım.
Allah Allah. Ben de şunu seçerim.
Üçüncü olarak, pardon, üçüncü, bu üç değil mi?
Evet üç.
Ee, şimdi neyi seçecek diyelim? Bunu seçelim ya.
Ben de hayaleti seçeceğim.
En sevdiğim oyun olarak futbol seçeceğim tabii.
Tavuk tavuk oyunu.
Ben de tavuk oyunu seçiyorum.
Dinamit oyunu. Ve başlıyoruz.
Lan dur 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 dur. Yere koy, yere, yerde oynayalım.
Yerde oynayalım. Dur abi baştan başlayacak ya. Biz bir başlayamadık.
Aynen ya. Ha.
Ha.
Hı.
Üç. Lan sen nereye gidiyorsun?
Ha. Abi nasıl oynayacağız?
Abi karakteri sürüklüyorsun bunun. Hay ben video başlamadan önce sana öğretseydim Chelsea. Hani mayınlara çarpmadan. Lan öldüm.
Yavuz ettin kıldı bacak. Yavuz ettin.
Eee, lan adam yapıyor. Sarı bot.
Lan ben niye hep ölüyorum?
Çünkü mayına çarpıyoruz. Bak bunlar mayın. Ha, güzel kardeşim bunlar mayın.
Güzel kardeşim. Niye anlamıyorsun?
Anlıyorum kardeş. Lan adam yaptı.
Anlasın.
Açıl lan.
Adam nasıl yaptı?
Dedektör açılsın. Mayın.
Sen misin o?
Yo ben kırmızıyım. Abi biz mal gibi ölüyoruz iki saattir ya.
He.
Bizim mallık seviyesi yüzde bin bence. He.
Abi ya niye ölüyoruz biz?
Mayını çarpıyoruz. Ay, ay benim seçeceğim oyunu ya. Dur olsan ben seninkini yapayım.
Dur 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 dur. Tamam tamam dur dur.
Açıl be adam. Dur öleceksin olsan öleceksin.
Ee, şimdi nereye gideceğiz?
Elini yürüyeceksin işte bu adam. Hayır öldüm.
Şimdi nereye gideceğiz?
Bak şu karşıya geçeceğiz. Tamam.
Karşıya?
Ha, güzel kardeşim karşıya geçeceğiz, anladın mı?
Anlamaz olaydım. O kadar emeğin boşa mı gitti?
Evet.
Niye?
Öldün çünkü. Yaptım.
Sen...
Aha ezik olsan. <laughs>
Lan dalga geçme lan.
Tamam tamam.
En azından ben de bir puan aldım.
Allah'ım inşallah o istediğim. Yes! Harun gel biz ikimiz kanka olalım.
Ben yanlışlıkla vurdum sana.
Gel biz ikimiz kanka olalım, bunları vururum.
Okey. Vuramadım ya yeşile. Karpuz kafalı.
Lan!
Vurduk. Yeşil ölecek he. Ben sana söyleyeyim. Hop. Bir, bir tane daha.
Pot.
Hop.
Şu anda oyunda en az canı olan benim, biliyor musun? Aha.
Şimdi sarı. Kurbanımız sarı. Hayır, yanlışlıkla sana vurdum. Gerçekten yanlışlıkla sana vurdum. <laughs> Sakin ol bu adam. Küklen abi. Yanlışlıkla sana vurdum ya. Neyse, en azından dört puanım var. Bak sen de bir puan aldın. Sen de puan aldın yani, şükretmen lazım. Sen de puan aldın.
Şükredi. Abi ben bir puan mı aldım?
He, bir puan aldın. <laughs> Gariban olsan bir puan aldı.
Abi sefime götürüyorum ben. Bana karışanı öldürürüm.
Öldürür müsün beni? Aynen öldürürsün. Abi neden aynı malzemeyi istiyorsun ya? Aynı. Bak olsan tavukla domatesle pizza mı yapılır ya?
Ya vallahi.
Oğuzhan.
Peynir. Peyniri senin.
Küfür etme lan, videodayız.
He?
Küfür etme, videodayız.
Peynir, peyniri satıyorum. Domatesi alıyorum.
Az önce bot bana yardım etti.
Ne?
Beni itti. Tamam, beni itti, ben de hızlı götürdüm.
Lan domates isteme be adam.
<laughs> Marul ya da domates.
Be, benim adam domatese hasret herhalde.
He. Koşma.
Hı, hı. Sinirlendi. Huysuz adam sinirlendi.
Allah Allah. <laughs> Dur iki. En azından dur be. Ulan sen sonuncu olmuşsun. Hakkını helal et kardeşim, sonuncu olmuşsun.
E ben böyle oyunun içinden geçeceğim ya.
Lan dur, tableti kır.
Tableti kıracağım. Sen beni öldürmeseydin hiçbir şey olmayacaktı.
<laughs> Garibanların zor.
Lan.
Ben bu oyuna çok iyiyim ha.
He. Ben de benim kadar iyi olamazsın ama.
Bir Allah'ın kulu buraya gelirse iteceğim.
Ne?
Bir Allah'ın bu kulu buraya gelirse onu iteceğim.
Niye salak?
Küfür etme demedim mi lan ben?
Salam. S- salam gibi oynuyoruz bize salam.
Evet salam. Mis gibi salam. Aha.
Sen salamı çok mu seviyorsun?
Evet seviyorum kardeş. Aha Oğuzhan Çelik geliyor.
Ya, nazar değdirdin.
Gelemedi. <laughs> Evet, Oğuzhan Erçelik geliyor. Ya gelmesin ya.
Abi ya bu oyundan çıkalım.
Ya bir dakika, bir şey yok kardeşim, video çektim, bize çekiyoruz işte. Gariban.
Brawl Stars oynayalım.
Yok.
Niye? Abi beni herkes itiyor ya.
Yok dedim. Gel lan şerefsizdi bunlar. Lan bir dakika. O, yapacak bir şey yok kardeşim, geleceğim. Beni de itiyorlardı eskiden. Sonra ben o karşı çıkarak aha geliyor.
Nazar değdirme Çelik.
Harun Erçelik.
Sen stoperliğini boz e, bire indiririm ha.
Sen elektrik direktör müsün lan?
Sen teknik direktör müsün?
Sen teknik direktör. Hadi başla. Bizim gariban olsan bir tane bile puan alamadı.
Bu videodan sonra tüm oyunları ne seçeceğimi göreceksin.
Ne görürüz.
Tüm oyunları ben seçeceğim.
Aynen. Ya. Hayalet mülayim, hayalet mülayim oyunu. Beni kovala bana şerefsiz. <laughs> Tamam, sen beni yiyecekken ben yine kurtuldum.
Tavuk oyunu ne zaman oynayacağız?
Şimdi oynayacağız.
He, hepsini ne seçeceğimi bilmiyorsun. Benim usta olduğum bir oyun.
Aynen. Lan futbol oyunu.
Aa, futbol. Harun sen bendensin.
Hayır. <laughs> Ben senden değilim.
Abi ya topu çaldın.
Abi Ankara Besli.
Abi benim adam ne yapıyor ya?
Senin adam Amerika'ya gitmiş abi. Ve gol attık.
Ee, hem de senin adam.
<laughs> Senin adamın beyni yok.
Abi yürü git ya, topu çaldı.
<laughs>
Be
Şöyle çolum. Lan. <laughs> Lan ne yapıyorsun? Devam et. Oraya tıklarsan kaybedersin ha.
İyi.
Otomatik olarak. Hop.
Yalan atıyor. Hayırdır lan sana, hayırdır?
Allah Allah Lan ne yapıyorsun sen?
Hayırdır?
Duvarla mı öpüşüyorsun?
<laughs> Kim?
<laughs> Sen duvara yaslanmışsın.
Hı? Kim?
Sen. Oğuzhan Erçelik.
Lan!
Bizim kaleci Muslera. He.
<laughs>
Bizim kaleci Muslera. Sizinki ee, hiçbir şey. Sizin kalede kimse yok. Yani kim bir hiç kimse olsa bile zaten hiçbir şey değişmeyecek. Oğuzhan, Oğuzhan.
Dalga geçme.
Tamam geç be adam.
Küstüm.
Küsme.
Şaka yaptım.
Küsme. Ya da küsme olma. Şaka şaka.
Küstüm.
Şaka oğlum şaka. Sen de şakadan anla. Arkadaşlar gariban olsan bir tane bile puan alamadı. Her like ona bir tane puandır.
Ya!
Lan ne seviniyor işte, her like sana bir puan.
Ya gel lan buraya.
Abi tavuğun ne günahı var, yakalayacaksın kümesini.
Dedem de
Dedenin tavuklarını. Gariban olsan dedenin tavuklarını satacak.
<laughs> Aa!
Kendi tavuk alamıyor.
Lan elimden kaçtı tavuk.
Oğlum bağırma lan. <laughs> Gariban tavuk. Lan tavuğumu çaldı.
Ya. Ya.
Gel lan.
Lan tavuk, bir tane tek tavuk kaldı, o tavuk benim.
Benim lan. Lan. Aa, ikimiz de kazanamadık. <laughs> İkimiz de kazanamadık. Lan ben yine puan aldım. Sen de puan aldın arkadaşlar. Aa, Oğuzhan bir kere puan almaya başladı. Herkes puan aldı lan.
Abi dedemin tavuğu.
Yine tavuk oyunu. <laughs> Oğuzhan yine dedesinden tavuk çalmış. Neden gariban olsan, fakir, fakir olsan.
Lan! Beni kimse geçemez bu oyunda.
O sırada ben. De.
O sırada HARUN ÇELİK bin yapar. Ben de bir tane istiyorum.
Yok. Oyun diyor ki yok sana bir tane bile yok.
Lan ee!
O çok şükür ya Rabbi aldın.
Eh. Eh.
Ve kazandım. Yine ben kazandım. Ben Harun Çelik'im oğlum. Ben Haun. Bak Haun yazıyor orada. Haun. Ben Haun. yirmi bir. Dediğim gibi arkadaşlar her like bir Oğuzhan'a puandır.
Sen daha oynama.
Yok oynayacağım. Aha bomba mülayin oyunu.
Aa!
<laughs> Bomba mülayin oyunu. Bomba mülayin oyunu.
Lan. Bom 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 bombastik yok kefo baba kef kef. <laughs>
<laughs> Kaç lan.
Yeah.
Garibanların zamanı bombalı mülayim. <laughs>
Lan!
Lan patlayacaksın.
Ah! Ah!
Aa, şunu.
Ah!
Yeter. <laughs> Gariban olsan. <laughs> Lan sakin ol, dövme beni. Sen istifa et bence olsan. Ve ben kazandım. Gariban olsan kaybetti. Dediğim gibi her like olsana like lan her like olsana yardımdır.
Dur dur. Ya ben seçeceğim bu sefer.
Dur be adam dur.
Tüm oyunları ben seçeceğim.
Rastgele oynayacağız şimdi.
Rastgele? Hayır ya. Çok kötü seçiyorlar.
Yok oynayacağız kardeşim.
Dokuz. He?
<laughs> Gariban olsan. Hadi bakalım. Gariban olsan. Şu an çok üzgün. Bir lan.
Hmm. <laughs>
Aha.
İşte bu be, işte bu.
Lan öleceksin, öleceksin.
HARUN ÇELİK.
Anne.
<laughs>
Roblox.
Asiste gel.
Oğlum bu maç mı lan?
Evet.
İyi.
Lan top bana geliyor. Oğlum sen niye benim gollerimi çalıyorsun?
Çalarım oğlum.
Lan.
Ben senin gollerini çalarım he.
Ben dördüm, sen iki.
Adam olacağım.
Aha, Harun bir oldu. Lan.
Oğuzhan öldü.
He?
Oğuzhan sen öldün. Maalesef kardeşim. Artık hayatta değilsin. Sen artık bir karakter oyuncususun.
Ya bir git ya.
Yok gitmiyorum. <laughs> Yine ben kazandım. Yine ben <laughs> yine ben kazandım.
Senden bıktım lan.
Gariban olsun. Lan girmiyor. Heh girdi. <laughs> Gariban olsun.
Ama aynı puanı aldık.
üç puan. Lan. <laughs> Gariban olsun. Lan hiç kimse puan almadı. İşte gar işte garibanlığın son hali.
Çok kötü.
Na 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 na.
Lan abi.
Verme lan milletin içinde.
Harun, Harun.
Heh.
Bu videodan sonra antrenman yapak.
Yok.
Hadi hadi.
Oğlum hep antrenman mı yapalım ben?
Antrenman değil de video çekek top oynayıp.
Oğlum vlog videosu dışarıda çekilir.
E tam kapının önüne çıkar.
Yok mahalleye çıkalım güzelim.
Güzel kardeşim, niye anla, anlıyor, anlama, anlıyorsun?
Anlıyorum ben oğlum. Bende böyle bir beyin var ki.
Abi oyundan çıktık. Abi adam benim mayonezimi almaya çalışıyor.
<laughs> Gariban olsaydım. Ben üç oldum hayırlısı.
Şimdi ne istiyorsun? Niye iki, benden iki tane aynı yemek istedi bu?
Aynı pizza. Pizza lazza. Lazza pizza. Gariban olsan yine puan alamayacak. Ana aldı. Helal olsun arkadaşlar. Oğuzhan alkışlayalım, puan aldı. Hayatta alamazdın he.
Benim önüme kimse geçemez.
O sırada Harun iki bin on beş hesabı geçer.
Abi ya ama ben de geçecektim.
<laughs> Gariban olsan. Gariban olsan. Gariban. En azından puan aldın lan, şükret.
Ne gülüyorsun şeytan gibi. Şeytan olsun.
Ve en çok şekeri ben toplayacağım lan.
Yok anam toplayacak. Ben toplayacağım lan tabi. Ben unum.
İşte bu be, işte bu.
İyi be.
İyi.
Lan.
Abi ya. Abi ya ben oynamayacağım.
Öyle bir şey yok kardeşim. Oyun.
Abi benim şekerimi çaldı.
Çalarım oğlum. Çalarlar. Bu oyun öyle dost birliği değil. Çalacaksan kendi emeğini alacaksın. Büyüyeceksin, çocuk olacaksın.
Sen benimle bir daha şeker toplama.
Yok. <laughs> Bütün şekerleri çalıyorum.
Çalmasan ölecek misin? Engelli.
Evet, öleceğiz ve kaybedeceğiz ve puan alamayacağız. Engelli olsan hep hep, hep her her bombalara çarptın engelli olsan.
Benim sekiz yüz... Yo. Ya ben aldım.
İkimiz de gariban gibi patladık. <laughs>
Ama benim dokuz yüz kırk beş puanım var. O kadar. on iki. Abi ya. Ben oynamıyorum. Oynamıyorum.
Gariban olsan.
Siz şımardınız. Ben mikrofonu herkesten alacağım.
Lan, lan, lan hiç kimsenin mikrofon yok. Oğlum bak.
Bam baram ba. Aa! Ya oğlum küstüm.
Kuşma lan. Kuşma gariban.
Hı. Hı. Yakalama. Şimdi seni.
Lan yakalayın bir şey yapın. Gariban olsa yakalamamız lazım. Çünkü o bir tam bir gariban. O gariban bir. O bir gariban. Onun adı gariban olsan.
Abi ikimizi de öldürdüler. Gel lan buraya.
Şimdi bitti senin kanka.
Kanka senin de işin bitti.
Uf, çalım attım adama. En azından ikinci oldum ben, şükret.
Kim?
Sen. Allah Brawl Stars'a gittim yanlış.
Ya blok taşma.
Lan Brawl Stars'a girmeyeceğim.
Ya of. Hadi gel blok çekelim.
Oğlum Brawl
Ve sonra ev çalışma videosu çekelim.
Ha.
Senin beyaz topun nerede?
Allah bilir.
Kayıp mı ettin?
Hayır yukarıda. Babaannem bakayım.
Aa dokuz olmaya başardım.
Seni ben itiyorum olsa. Yine o gariban oyun geldi. Senin geçemediğin o gariban oyun. Hadi. Hadi lan. Hadi lan.
Ya sarı seni geberteceğim. Sen şımardın.
Aa, ben onu ittim bak, intikamını aldım.
Adam.
Oğlum ben sen Oğlum sen <laughs> Allah kafayı yiyeceğim cidden. Lan. Ha geleni gebertirim buraya.
Salam gibi oynayacağım. Salam.
Salam mısın sen?
Evet.
Allah Allah.
Yani sen salamı yiyorsun ya çıttır çıttır.
He.
Ben de onun gibi oynayacağım.
İntikamın, intikam alınıyor.
Yesilli.
Roblox. Abi siz gelirsiniz ya üç yıl sonra gelirsiniz ya.
Sen?
Ben buradayım abi. Keyfim rahat.
Kimi bekliyorsun?
Tabii ki hepinizi bekliyorum. Hepinizi tercih ediyorum. Bu arayı kırarım.
Heh? Ya abi ya. Abi ben çıkıyorum ya. Bir daha oynamayacağım.
Gariban olsun arkadaşı.
Sen yüzünden, yemin ederim senin yüzünden.
Tamam ben sana kazandıracağım diğer oyunu.
Bana ne, oynamayacağım.
Bak şeker toplama. Oynasana oğlum. Oğlum ne yapıyorsun? Oynasana adam akıllı. Oğlum tamam be adam be. Oğlum konuşsana. Evet arkadaşlar Oğuzhan oyuna başladı, şu an konuşmuyor ama. Gariban Oğuzhan arkadaşlar.
Arkadaşlar ben başlamadım.
Arkadaşlar şu an kendisi oynuyor arkadaşlar. Sen kendisi oynuyor. Az önce ben oynatıyordum, şimdi kendisi oynuyor. Gariban Oğuzhan.
He? Hepinizi öldüreceğim.
Nasıl öldürürsün? Bak bombaya çarptın gariban gibi.
Lan o, o sekiri ben kimseye vermem. He? Yumruklarım herkese. He?
Oğuzhan gel bunu al. İkimiz de kaybettik yani. Garibanlar.
İkimiz de.
Garibanların son hali şeker toplayam. Sıra olsa.
Benim adım Yakup olmasın.
Sen adın Yakup. Ya sen neden puan alamıyorsun? <laughs> Bak botlar bile senden daha iyi oynuyor.
Hepsi senin yüzünden.
Ben ne yaptım be?
Abi turta mı atacağız?
Evet, evet,
Harun'u turta yağmuruna tutacağım.
hayır. <laughs> La bot senin benim intikamım. Gariban bot.
Bot? Botu şimdi ben öldüreceğim.
Benim is bot.
Lan!
Benim.
İyi!
<laughs> İşlemedi.
İyi!
İşte bu be. İşte bu.
İyi!
Rüve. Oğuzhan ben vurdum sana. Hop.
Seni geberteceğim lan.
<laughs> Ah gebertir. Ben turta yağmuru.
Yes, Michael Jordan. Kendi adamımı vuracağım ben.
Gariban olsan kendi adamını vuruyor. Puan almak için.
Ben oynamayacağım.
Oynamayacağım mı? Tamam, sana yardım edeceğim diğer oyunda. Sana diğer oyunda yardım edeceğim.
<laughs>
Bak. Bak takım olalım, tamam takım olalım.
Tamam.
Yanlış yok, seni vuracaktım.
Lan! Hayırdır lan benim arkadaşıma vuruyorsun?
Evet, çok şükür puan aldım be. Aferin sana. Koçum benim.
Bu oyun tek ka- kazandım. Rabba mı?
O öyle bir şey demedim ki ben. <laughs>
Abi ben daha yeni mi dokuz oluyorum, bana mı öyle geliyor?
Sen daha yeni dokuz oluyorsun ya. Ben daha yeni yeni üç oluyorum. Neyse güzel kardeşim, sen de güzel oynadın. Görüşürüz arkadaşlar. Yeah. Bay bay desin oğlum.
Bay bay, sizi çok seviyorum.